Çok küçük yaşlardan itibaren setlerde olan, gerçek anlamda durmadan çalışan, üreten, kendisini yenileyen ve başarılara koşan oyuncularımızdan biri. Onu uzun yıllardır izliyor, beğeniyor, seneler içerisindeki oyunculuktaki tüm gelişim evrelerine şahitlik ediyoruz. Badem gözleriyle şöyle bir baktığı an hemen etki alanına çekiyor karşısındakini. Çok güzel ve anlamlı gözler onlar. Bir tek bakışın bir oyuncu için ne kadar büyük bir özellik olduğunu bu müthiş kadında görebiliyoruz. Gözleriyle konuşuyor, karşısındakinin içine işleyen bakışlarıyla rolünü adeta yaşıyor. Saygılı, güzel, kibar ve çok çalışkan. Her role ve ortama uyum sağlaması da cabası. Minyon fiziği, dev oyunculuğu ve eşsiz yolculuğuyla Sevda Erginci. 3 Ekim 1993'te İstanbul'da dünyaya geldi. Mardinli Arap kökenli bir babayla Makedonya göçmeni bir annenin çocuğu. Farklı kültürlerin ve renklerin harmanlandığı bir ailede büyüdü. Henüz çocuk yaşta sanatın ve oyunculuğun büyüsüne kapıldı. 15 yaşında Semaver Kumpanyası'nın Paki ve Sevgi Çiçekleri adlı oyunlarında sahneye çıktı. Bu onun sahneye ilk adımlarıydı. Onun hayatını tamamen değiştirecek bir yolculuğun başlangıcı oldu. Sahne tozu yutmak, gözlerini perde arkasına çevirmek ve kendisini rolün içine bırakmak. İşte o günlerde başlayan bu tutku onu bugün tanıdığımız başarılı ve saygıdeğer oyuncu haline getirdi. Küçük yaşta tiyatroyla tanıştıktan sonra yeteneğini geliştirmek istiyordu. Kenter Tiyatrosu'nda profesyonel oyunculuk dersleri aldı. Bu dönem onun sahneye bakışını şekillendirdi. Oyunculuğu sadece bir meslek değil, aynı zamanda bir ifade biçimi, bir yaşam alanı olarak benimsedi. Oyunlarda rol alırken yaşadığı ilk heyecan hem bir rüya hem de bir kabus gibiydi. Kamera karşısında ne yapacağını bilmemek, kolunu nereye koyacağını bilememek. Fakat şansı onu doğru bir ekiple buluşturmuştu. Bu onun özgüven kazanmasını sağladı. Bir röportajında kader oyunculuk yolculuğumun %5'ini sağlamış olabilir belki. Fakat ben bugün sahip olduğum her şey için çok çalıştım. O yüzden kader sayesinde oyuncu oldum dersem kendime büyük haksızlık etmiş olurum. Çok küçük yaşta oyuncu olmaya karar verdiğim için bu hissi tanımlayacak cümlelerim yoktu eskiden. Ama bugün biliyorum ki bir şeyleri anlatmanın en rahatsız edici ve en etkili yolunu bulmuşum. O yaşlarda da oyunculuğun ruhuma ilaç gibi gelmesinin sebebi bu olabilir belki. Çünkü fazlasıyla içine kapanık ve hissettiğini anlatmaya korkan biriydim. Hatta hala biraz öyle sayılabilirim. Oyunculuk bana söz hakkı veriyor, anlatıcı olabilme alanını sağlıyor. İlk rolünü ve ilk rolünde yaşadığı ilk heyecanını ise şöyle anlatıyordu. Hem çok güzel bir rüya hem de kabus gibiydi. Hayatımda ilk defa kamera görmüştüm ve elimi kolumu nereye koyacağımı, nereye bakacağımı bilememiştim. Neyse ki ilk işimde çok güzel bir ekibe denk gelmiştim de sahneyi kesip beni sakinleştirip 5 yaşında çocuğa anlatır gibi anlatarak yönlendirmişlerdi. 2012 yılında ekranlarla tanıştı. Star TV'de yayımlanan Koyu Kırmızı dizisinde Özgü Namal ve Ozan Güven'le birlikte rol aldı. Ardından 2013-2014 yılları arasında Karagül dizisinde Ayşe karakterini canlandırdı. Bu dönem onun kariyerinin ilk dönüm noktalarından biriydi. Artık sadece tiyatro sahnesinde değil, televizyon ekranlarında da adından söz ettiriyordu. Mesleğe 15 yaşında tiyatro eğitimi alarak başladığını belirten Erginci, oyuncu olmak zor muydu sorusuna şu yanıtı vermişti. Başlangıçta meslek olarak düşünmediğim ve ciddiye almadığım için zorlanmadım ve kendimi de zorlamadım. Sadece çok eğlendiğim, kendimi ifade edebildiğim bir alandı benim için. Birçok başarılı yapımda rol alan oyuncuya oldukça gençsiniz ama birçok başarılı yapımda rol aldınız. Kendinizi şanslı hissediyor musunuz diye sorulduğunda Erginci bu soruya ben şansımı kendim yarattım. Hiçbir projede şanslı olduğum için oynamadım. Uzun ve zorlu bir süreçti diye yanıt vermişti. Kariyer hayatının yükselişe geçtiği dönemlerde bir oyuncu olarak kendine yaptığın en iyi yatırımlar nelerdi? Şimdilerdeki sana mutlaka bir katkısı olmuştur sorusunaysa ben 17 yaşımdan beri setteyim. Durmak bilmeden çalıştım. Haliyle bu kadar çok çalışmak kendime yatırım yapmamı engelledi. Yapmak istediğim birçok şeyi vakitsizlikten yapamadım. Bu da işimle ilgili en büyük şikayetim sanırım. Oynadığım diziler için öğrenmem gereken şeyler oldu. Bunlardan hayatıma en güzel etki edeni ise at binmek. Atlarla ilişkim bu mesleğin hayatıma en güzel katkısıdır cevabını verdi. 2015 yılı Sevda Erginci için sinemaya adım attığı yıl oldu. Onur Ünlü'nün yazdığı Uzaklarda Arama filminde rol alarak beyaz perdede kendini gösterdi. Ardından Hayat Bazen Tatlıdır ve Ver Elini Aşk dizilerinde başrol oynadı. Ancak onu geniş kitlelerle buluşturan projelerden biri şüphesiz Yasak Elma dizisindeki Zeynep karakteriydi. Bu rol hem oyunculuğunun sınırlarını zorlamasını sağladı hem de onu Türkiye'de ve sınırların ötesinde tanınır hale getirdi. 2019 yılında Sevgili Geçmiş dizisinde İpek Gencer rolünü oynadıktan sonra 2020 yılında Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde Turna Hatun karakterini canlandırdı. Bu dönem onun kariyerindeki aksiyon ve tarihi drama deneyimlerini derinleştirdi. 2022 yılında ise romantik dizi Seni Kalbime Sakladım'da Zeynep Gören karakteriyle karşımızdaydı. Yasak Elma dizisine tekrar dahil olarak finale kadar devam etti. Magazin dünyasının ve sosyal medyanın da dikkatini çeken bir isim. Boyu 1.59 olmasına rağmen oyunculuğunun devasa etkisi ve yeteneğiyle herkesin ilgisini topluyor. Hürriyet.com.tr'den Ferit Ömeroğlu'na verdiği röportajda sosyal medyada boyu hakkında yapılan acımasız yorumlardan sıkıldığını ve artık umursamak istemediğini dile getirip şöyle demişti. Hiç tanımadığım, hayatımda yeri olmayan insanlar bunu sorun haline getirmeden önce farkında da değildim açıkçası. Yapılması gereken onay beklemeden kendini sevmek, kusurlarını bilip yeri geldiğinde dalga geçebilmek. 1.59 boyumla mankenlik yapmaya Çalışmıyorum. Röportajlarında sıkça vurguladığı gibi Sevda Erginci şansını kendi yarattı. Hiçbir projede şanslı olduğu için oynamadı. Zorlu bir süreç, sıkı bir disiplin ve tutkuyla dolu bir yolculuk onu bugünlere taşıdı. Oyunculuk dışında da hayatına renk katan birçok uğraşı var. Set dışında seramik ve heykelle ilgileniyor. Evinde Bitter adında bir köpeği, Leyla ile Kaju adında da kedileri var. Onlarla vakit geçirmekten çok mutlu oluyor. Bu küçük ama anlamlı rutinler onun günlük temposunu dengelemesine ve ruhunu beslemesine yardımcı oluyor. Aşk hayatındaysa romantik olmadığını, ilişkilerde özgürlüğün öncelikli olduğunu söylüyor. Erginci şu ifadeleri kullanıyor. Hiç romantik değilim. Aşkın geçici bir duygu olduğunu ve iyi yol arkadaşı olabilmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Kıskançlığa, kısıtlamaya hiç tahammül edemem. Kendi özgür ve yalnız alanıma çok düşkünüm. Bunlara saygıyla yaklaşabilen insanlarla bir arada olabilirim ancak. Doğal halini beğendiğini söyleyen oyuncu estetiğe karşı olmadığını da vurguluyor. Kendimi olduğum halimle beğeniyorum. O yüzden bir şey yaptırmayı hiç düşünmedim ama estetiğe karşı değilim diyor. Sevda Erginci 17 yaşından beri sette ve oyunculuk kariyerinde durmadan çalıştı. Bu yoğun tempo onun hem disiplinli olmasını hem de işine yatırım yapmasını sağladı. Roller arasında hem kendine en yakın hem de en uzak bulduğu karakter Bir Anne Hakkında adlı yapımda yer alıyor. Burada hem kendi yaşamından uzak bir karakteri canlandırıyor hem de empati kurarak rolünü derinleştiriyor. Dizilerde zamanla yarışırken filmlerde daha özgür ve derinleşmiş bir oyun alanı buluyor. Pandemi sonrası dijitalleşmeyle beraber sinemadaki projelerine vakit ayıramasa da sinema onun için özel ve değerli bir alan. Yoğun tempoya rağmen ruhsal ve akıl sağlığını korumak için yalnız kalmayı ve basit rutinleri sürdürmeyi tercih ediyor. Sosyal medyaya karşı mesafeli yaklaşımı onun gerçek hayatını ve özel alanını koruma isteğinden kaynaklanıyor. Sosyal medyada gördüğü filtreler vesaireden yaşadığı hayatı ve bedenini yetersiz hissedenler var. Bu yüzden sosyal medyaya bir bağlılık hissetmek için sebebim yok diyor. Takipçi sayısı neredeyse 2 milyona yakın. Sosyal medyayı kendi tembelliğine ve tercihine göre kullanıyor. Planlı bir yönetim uygulamıyor. Sevda Erginci için oyunculuk sadece bir meslek değil, bir ruh hali, bir ifade biçimi ve kendini keşfetme aracı. Mesleğimle ilgili hiçbir zaman hedef belirlemedim. Akışında ilerliyor her şey. O yüzden spesifik hayaller belirtemem ama bağımsız filmlerde oynamayı ve tiyatro yapmayı çok isterim diyordu. Rol aldığı dizilerle ünü Türkiye sınırlarını aştı. İspanya'da yayın yapan Telenovela dergisine özel röportaj vermişti. İspanya'da büyük bir hayran kitlesi olan ünlü oyuncu, ilk yurt dışı tatilimde İspanya'ya gitmiştim. Zaten çok sevdiğim ve insanların çok sıcak olduğunu düşündüğüm bir yer. İspanya'dan bana yazan insanlar var ve hepsinin tepkisi çok tatlı diye konuştu. Hem işte hem aşkta emeğin, çabanın çok Olduğunun altını çiziyor. Şöyle diyor: sahip olduğum her şey için çok çalıştım. Hayatın bana getirdiklerini çabayla yontarak yaşayan biriyim. Aşk da benim için yuvada hissetmek gibi. Hayatımın neşeli ve pozitif tarafı diyebilirim. Badem gözleriyle şöyle bir baktığı an hemen etki alanına çekiyor karşısındakini. Çok güzel ve anlamlı gözler onlar. Bir oyuncuda olması gereken tüm özellikleri kendisinde toplayan minyon bir yetenek o. Bu sektöre emek vererek, çok çalışarak ve elleriyle kazıyarak gelen harika bir kadın.
Geçtiğimiz günlerde Mardin'den gelen mutlu bir haber magazin gündemine yansımıştı. Ekranlarda pek çok başarılı projede izlediğimiz Sevda Erginci, uzun süredir beraber olduğu mimari tasarımcı Efe Saydut'la nişanlanmıştı. Çiftin töreni bahsettiğimiz üzere Mardin'de ailelerin ve yakın dostların katılımıyla sıcak bir havada gerçekleşti. O anlardan fotoğraflar kısa sürede sosyal medyada yayılınca beğeniler eksik olmadı. Çift sade bir nikahla dünya evine girdi. Törene ailelerin yanı sıra Erginci'nin yakın arkadaşları da katıldı. Her şey oldukça minimalistti. Hal böyle olunca doğallığa, samimi ortama beğeniler yağdı.
Biz de kendisine hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede izleyebilelim.